Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES videosu geldi. Arkadaşlar o günkü videoda Stumble Guys videosunda demiştim ki PES videosu gelecek Çağan'la birlikte. Ve Çağan da yanımda. Çağan, ses ver arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, bugün PES oynayacağız ama birlik olacağız Çınar'la tabi. Maç yapacağız PES'te. İnşallah yeneriz. Bu kadar.
İnşallah. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bazen video atıyorum ben. Arkadaşlar belki bu PES'ten sonra PUBG videosu gelebilir. Belki VS, hem VS atarız hem de şey yaparız PUBG'de. Oynarız herhangi. O zaman şöyle ödüllerimi alayım arkadaşlar. Ben şöyle, evet, kutu açma ödülü var. Kutu açmaya gidiyorum hemen. Bekle dur, yanlış girdim arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar yorumlara baktım. Birileri yazmış yorumlara. Arkadaşlar bundan açamıyorum ben. Neden açamıyorum? Heh, bundan açabiliyorum. Arkadaşlar inşallah güzel bir oyuncu verir. İnşallah. Arkadaşlar 30 abonede Çağan'la ben yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstermedik çünkü biz. Yüzümü görmek isteyenler 30 abone olduğumda göstereceğim. Haberiniz olsun. O yüzden yüzümü falan göstermiyorum. Ama 30 abonede gösteririm. Başka ödülümüz var mı? Aa, bu var. Arkadaşlar bu çıkar mı? Çıkmaz bence. İnşallah çıkar arkadaşlar hadi. Bu ne? Verdi mi yoksa? Bakalım bu kim acaba? Arkadaşlar vermedi. Tamam. Şimdi sen mi kuracaksın ben mi kurayım?
Sen kuruyor.
Tamam o zaman bekle, gol oldu ya falan filan gireyim ben. Daha görevler 2 tane diyor. Şuna hemen arkadaşlar ödüllerimizi alalım yani. Aa, 100 para geldi şu an bana.
Tamam.
100 para arkadaşlar, 220 liram oldu ve şimdi arkadaşlar bu 2 tane diyor ya, bu reklam arkadaşlar, reklamı yapmak istemiyorum. Ve gol oldu diye girdim arkadaşlar. Ne tarafa atayım sence Çağan?
Sağ at bence.
Arkadaşlar sağ mı atsam? Sağ atıyorum. Attım. Kaleci sonradan atladığı için gol yedi arkadaşlar. Ve bakalım nereye kadar gidecek.
3 tane ödül verdi arkadaşlar. Belki bir PES videosu daha çekersem bu Eden Hazard'ı alırım bence. Gol olursa peki. Gol olursa olur. Ödülümüzü de şuradan alalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim kadromu göstereyim size. Ben oynuyordum bazenleri, pardon maça girdim. Takımı şöyle göstereyim ben. Oyun planı galiba. Evet. Arkadaşlar benim takım böyle. Osimhen, Messi, yedeklerim de böyle arkadaşlar. Yani Muslera falan filan var. Burada da bunlar var arkadaşlar. Bakın 101 falan kalecim 99. Arkadaşlar ben 500 yapıp Okan Buruk'u aldım. Haberiniz olsun. Tamam o zaman çok fazla kaybetmeden, zaman kaybetmeden geçelim videoya. Arkadaş maçı diyorsunuz. Arkadaşlar bilmeyen varsa maça tıklıyorsanız buradan arkadaş maçı yapıyorsunuz. Şimdi bak girsin göstereceğim. Arkadaşlar maça tıklıyorsunuz. Sonra buradan arkadaş maçına tıklıyorsunuz. Sonra evet arkadaşlar ortaklaşa maç oluştur yazıyor arkadaşlar. Şifreyi boş verin, direkt oluşturun ya. Sonra Çağan söylüyorum kodu.
Dur Çınar. Hemen giriyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Arkadaşlar özür dileriz böyle olduğu için. Her şeyi açıyorum arkadaşlar, uzatma falan filan falan filan açtım.
Tamam Çınar söyleyebilirsin.
Söylüyorum 2964 tire
64.
tire
Dur bir. Dur bir. Tire nasıl oğlum?
arka 10 tire koymasan da olur.
Tamam. 29 64.
10 73.
10.
Oldu mu şu an?
Dur bir, evet.
Tamam arkadaşlar Çağan da geldi galiba. Gelsin bakalım. Evet bu da şu an arkadaşlar. EFB alttan böyle tire S4 6 sak.
Evet arkadaşlar.
Gerisinde yazmıyor.
Biz Galatasaraylıyız. Galatasaray takımını seçtik ve karşımıza kim çıkacak hiç belli değil.
Arkadaşlar günlük vlog istiyorsanız yorumlarda belirtin istiyorsanız, ama istemiyorsanız yazmayın. Yani
He, bir de ne unuttum? Abone olmayı, like atmayı sakınlıkla sakınlıkla unutmayın.
Can demiştim de hadi bir daha söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar bizim oyuncularımız böyle. Benim niye kalecim 95? Benim normalde 101 olması lazım.
Hoca yemin ederim hile yapıyor ya. Takım kuralım.
Ben kuruyorum galiba.
Aha girdi. Sen koyuyorsun sen galiba. Yok. Ben mi koyuyorum? Ben koyuyorum.
Çınar kodunu koyayım mı? Çınar şu an kadro çok iyi. Osimhen var. Sonra Ronaldo var. Messi var. Sara var. Sara var.
Kodunu koysam mı?
Sonra Mbappe var.
Buraya koysam bitiyor. Koysam da bitiyor.
Doğru.
Kodunu koymayak bence. Arkadaşlar bence koymayalım kodunu. Bitiyor çünkü. Sağ bekimiz nasıl? Sağ bekimiz, sağ bek yok çünkü. Bekimiz yok ya, ne yapacağız?
Çınar koy. He?
Bu 86 arkadaşlar, ben bunu koyacağım. Bu 87 oynuyor. Bakalım daha oynayan var mı? Bunu koyalım. Stoperde Van Dijk. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yerleştireyim daha iyi. Şu an ben hazır veriyorum. Maça git dedim ve hadi bakalım.
Ya.
Arkadaşlar bakalım adamın kadrosu nasıl acaba? Neyse böyle iyi midir kötü müdür? Arkadaşlar
Bence adam Fenerbahçeli.
şu an gözüküyor. Gözüküyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şu an sesi gelmezse özür dilerim. O da ben söylüyorum şu an.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against Galatasaray.
Çınar inşallah.
Yeneriz ya, yeneriz. İnşallah ama hadi başladı. Evet. Ben hangi renk, şu an hangi renk, ben hangi rengim? Arkadaşlar şu an sesi gelmezse özür dilerim. Şu an pembe arkadaşlar, ben de mavi gördüğünüz gibi çok heyecanlıyım. Şu an pas ver helal. Gel pas vereyim. Helal şu an. Ronaldo boşta bak gel. Vurdu tam. Kaleci kim ya bu? Bekle Muslera lan bu. Muslera. Çekiyor şunu. Bence de çok iyi. Şu an direkt şu ortaya at. Ronaldo var yapıyorum. Arkadaşlar ben vurmayı deniyorum ama olmadı. Şu an sendeyiz. Hayır ya, hayır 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 hayır. Aldım arkadaşlar. Verdim pası. Evet. Ronaldo biraz daha hızlı koşsaydı alırdım ya. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Biraz daha hızlı koşsa alıyordu topu. Ronaldo hadi.
Ah be. Atamadım. Kalecileri paslaşmıyorlar. Muslera'yı anlamadım ben. Benziyor. Bir tane orta. Ah be adama değdi ya. Arkadaşlar. Evet bence de goldü. Hayır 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 Gabriel Sara koş. Helal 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 helal. Arkadaşlar eğer ki tablet kasıyorsa özür dilerim arkadaşlar. 30 FPS olduğu için kötü biraz. Adam yemedi lan. Hayır. Ah be arkadaşlar ya gol yedik. Neyse. Sen başlayın, ben başlayayım. Helal. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Oğlum şu ses ya içeride. Çok arkadaşlar. Maça falan girebilir. Arkadaşlar yalnız bunlar çok iyi oynuyorlar. Adam atamadı. Nasıl yapamadı benim de anlamadım. Şu an fulleyim bakalım. Ben de kullan. Tamam pas veriyorum. Verdim. Helal. Haydi Ronaldo. Ah be tamam ona koşsaydın alırdın belki. Helal. Vuracağım vur. Ah be girmiyor arkadaşlar ya. Kalecilerin ne böyle ya? Allah ne oluyor ya? Arkadaşlar kalecileri kafası biz koysak biz de çok çok gibi adamlara geçince top biraz zorlaşıyor ya. Bildiğiniz Muslera'dan bile
Çınar bir şey yap. Çınar Ronaldo yap. Çınar işte.
şöyle verdim pası.
Çınar çok güzel.
Haydi Ronaldo. Ah be. Harbi ya bu ne ya? Baksana şuraya baksana ya. Şimdi ben kullanıyorum. Arkadaşlar şöyle kullanmıyor valla. İnşallah girer. Hayır ya nasıl ya? Arkadaşlar onu yemesi lazım normalde. Ama nasıl yemiyor anlamadım. Hadi bakalım inşallah alırız bu maçı. Verdim şuna.
Bu gol bence. Gol. Gol. Kim geliyor? Kim geliyor? Evet, şu. Arkadaşlar durun, bir bir berabere. Kırmızı.
The goal scorer for Galatasaray after 27 minutes is number 10, Cristiano Ronaldo.
Oğlum bu kim abi bizim de bize oynuyor. Arkadaşlar şöyle zaten görüyorsunuz geçmiştim. Evet, hemen böyle topu yazayım.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Bağırıyorlar arkadaşlar ya çok iyi. Hayır. Helal helal helal. Arkadaşlar adam adama alın. Adam adama arkadaşlar. Adam adama alsınlar ki. Ben de bu ben de ben de. Evet. Şimdi adam solumuza. Solum bakın. Direkt çekti. Bence şöyle uzun şöyle yapayım. Şu an onu alır mısın hadi? Bence gol o.
Neden bekliyor?
Oğlum topu indirseydin bir öyle vursaydın. Bence öyle giderdi.
Hayır.
Hayır. Hayır. Helal lan kaleci. Hocam hiçbir şey yok. Helal lan kaleci. Helal lan sana. Tamam pas pas. Yemez o beni. Abart be arkadaşlar sen. Arkadaşlar bence bir maç daha atmayalım zaten maç 10 dakika. Oy, vurdum onu. Arkadaşlar vurdum onu.
Çınar bana açsana. Çınar bana açsana.
Ne?
Bana aç.
Ne açayım? Orta.
Orta sesine basmak var.
Şöyle verdim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce bir gol giriyordu bence ya. Girdi sandım yemin ediyorum. Kalenin meğersem Türk sandım. O da sandım fark etmedim. Çıkmış bir tarafında. Arkadaşlar bir maç olacak bu PES videosu.
Yok oğlum, iki maç oldu.
Oğlum zaten bir tanesi 10 dakika, diğeri de 20 dakika baksana.
2 added minutes has been indicated.
Son dakika yemeyelim. Arkadaşlar Ronaldo'yu gördünüz mü? Şu an hadi gel pas. Bekliyorum.
The goal scorer for
İlk yarı arkadaşlar.
number 6, Kylian Mbappe.
Hakem yüzüne atarsan ne yapar?
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Arkadaşlar bundan sonra PUBG videosu çekeceğim. PUBG videosu çekmedim. Bayağıdır çekmemişim evet. Bir iki gündür çekmiyorum PUBG videosu. O zaman hastanede hiç çekmiyorum. Bugün bunu çekiyorum. Bunun arkasından da PUBG videosu gelecek.
And a fantastic first half from our boys.
Ona da like atın.
More action from the second 45 coming soon.
Buna like atın. Öbürüne de like atın. Yorum yazan hepsine kalp atıp cevap vereceğim. Mesela bir tane arkadaşımız yapmış. Like at, bana yazmış yorumlarda sorularınıza sağlık yazmış. Ben de ona şey yaptım. Kalp attım. Sonra ben de sağ yazdım arkadaşlar. Eğer ki böyle olacaksa ona selam gönderiyorum. Ben şu an kişiye bir tane atarsın. Ah be. Ah be. Bir anda top bana geldi arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım. Helal sen. Helal. Tamam o tarafa değil bu tarafa oynayacağım. Ah be vurdum. Sen alırsan gol atarsın. Arkadaşlar adamlar iyi oynuyor yalnız. Kötü değil. İyi oynuyorlar. Hayır ya nasıl geçmedi? Ya hayır ya. Artık bir gol attık mı şu an bence yok topu uzaklaştıralım. Gol yemeyiz.
Gel. Tamam, nasıl bir vuruş ya? Arkadaşlar tamamen oyuncusu mu? Benim oyuncum mu? Ben vuramadı yoksa ben oyuncum her türlü vurur. Arkadaşlar FIFA videosu da gelebilir yani. FIFA videosu da çekerim. Kadrom iyidir yani benim. 190 mıydı, 170 miydi, öyle bir şeydi. Penaltı verdi. Penaltı verdi. Verdi. Uzaklaştırdım. Sen alır mısın o topu helal? Gel pas. Verdim. Gel bak boşta Gabriel Sara ver. Ver Sara'ya. Sen vurma işte oradan vurma. Ver. Vursaydın orada topu goldü mesela. Goldü.
Yani şu
Yenilmez şu an biz. Beraber olduk.
Ya hayır alıyordum zaten.
Arkadaşlar tam öyle bir hata yapmasaydık şu an gol yiyoruz galiba. Pas oynarsa atarız. Helal, çok iyi pas. Geldi. Vur ona, gol. Arkadaşlar ne dedim, pas oynarsak dedim. Gol atarız dedim. Ve attık da. Arkadaşlar siz de maç yaparsanız arkadaşlarınızla ses hepsini öyle öyle gol atmanız daha fazla oluyor.
After 69 minutes, number 10, Cristiano Ronaldo.
Pas yapın arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo.
Bakın arkadaşlar ben verdim topu. Şu anda 7 gol girdi.
Cristiano Ronaldo.
Bakın arkadaşlar bana
Substitution in progress.
Şimdi 3-2 yeniyoruz. Artık kaleye bile yaklaştırmayacağız arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar ne oluyor? Oldu olsaydı. Arkadaşlar yedik lan. 69 dakika 70'e giriyor zaten. Yemiyoruz yani videomuzu. Sen gel önündekini oyna direkt. Pas ver. Tamam verdim. Ver şuraya ver. Açtım ortayı. Ah be, ah be. Ben de. Uf, adamdan çıktı bence. Bizden değil adamdan.
Bence de.
Substitutions taking place.
Nasıl ya?
Hoppa. Beşik geçti arkadaşlar, gördünüz mü? Şu an pas ver. Aferin. Bakıyoruz arkadaşlar, Allah gol yememek için. Arkadaşlar son da yesek de, kırmızı kart da yesek de en azından kazanıyoruz ya, o güzel. Gel hadi. Gel. Gel orta. Orta. Orta be. Aga be. Aga be. Ahmet pas yap. Pas. Pas yapmazsan gol atamazsın. Ne dedim ben sana? Pas yapamazsan gol atamazsın mesela bu. Benim yanımda
The goal scorer for Galatasaray after 83 minutes is number 18, Lionel Messi.
Arkadaşlar söylerseniz yazın. Yazın. Bence bak, arkadaşlar ben
Lionel Messi.
Ronaldo Messi.
Lionel Messi.
Messi de iyi oyuncu arkadaşlar, saygı duyuyoruz. Arkadaşlar şu anda Ronaldo diyor. Oha tamam, ne yaptın oraya? Uzaklaştır şu an, uzaklaştır. Ben de o.
Çınar pas.
Geldim. Nasıl geçtin o pas? Bu pasın geçmesi %100. Haydi bu. Hocam hayır ya. Top şey verdi, penaltı. Evet arkadaşlar ya, penaltıyı da pozisyon. İnşallah ben alırım. Benim. Atlıyorum. Tuttum be. Tuttum be. Arkadaşlar adam atamadı. Onu da atamadı, tuttum ben. Zaten arkadaşlar tuttum işte. Sonraki ben geçtim istiyorum ben. Hadi, hadi yemeyelim şurada da. Tutun onu. Onu tutun. Allah'ım Allah'ım sen bizden, Allah bizden Ya. Aynen sen Ronaldo, bu gerçek Ronaldo koşacak değil mi?
4 added minutes has been indicated.
Hadi son dakikalar, gol yemezsek iyidir. Uzaklaştırdım Ronaldo. Şu an yetişir misin ona? Yetişemezsin. Tamam arkadaşlar hadi. Hadi hadi son 2 dakika. 2 dakika sonra maç bitiyor. Şu an direkt orta at. Tamam Allah'tan arkadaşlar arkadaşlar yeniyoruz. O penaltıyı atamadılar ya. İster gidin 2, 1 ve maç bitti. Çok iyiydi bence. Ama arkadaşlar yendik de. O penaltıyı atamadılar ya. Çok sevindim var ya. Orada da Allah Allah diyor ki biliyorsunuz.
They came, they saw, and they were sent packing.
Direkten sekti. O gole uğraşacağım.
Thank you everyone for your support today. You were more than just our 12th man.
4-3 yeniyor, yine yeniyorduk da yani. 2 fark attık arkadaşlar. 2 fark. O zaman arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
sonuna geldik. Abone olmayı
Like atmayı
unutmayın.
ve bay bay.
Şöyle şeyde kapatayım videoyu. Şurada hemen menüde. Arkadaşlar görüşürüz. 30 abonede şeyimizi göstereceğiz, yüzümüzü. Bundan sonra PUBG videosu gelecek. Bay bay.